Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte video kapağı yapacağız. Buraya Canva yazıyoruz. Burada çıkan ilk siteye tıklayın. Bu sayfayı görmek için üyelik yapın. Üyelik yaptıktan sonra tasarım oluştura tıklayın. Oraya YouTube yazın. Seçeneklerden küçük resmi seçin. Önünüze kapağı boyutunda dosya açılacak. Sol taraftan şablon seçelim. Ben bunu beğendim. İlk olarak arkadaki şeyi değiştireceğim. İstediğiniz her şeyi buradan yükleyebilirsiniz. Boyutlandırma yapıyorum. Yazıları değiştiriyorum. PUBG logosu ekleyeceğim. Buradan bir tane insan bulmak istiyorum. Tamam, bunu seçtim. Yeni sayfa olarak ekledikten sonra üstüne tıklayıp taşıyın. Bence çok güzel oldu. Sizce nasıl oldu? Yorumlara yazın. Görüşürüz.